Buna göre aşağıdakilerden hangisi suyun canlılar için başlıca önemlerinden değildir? Sağlıklı bir hayatı sürdürebilmek için günde ortalama 2 litre su içilmelidir. Yetişkin bir insan gıda almadan yalnız su içerek yaklaşık 5 hafta yaşayabildiği halde susuzluğa karşı ancak 7-12 gün dayanabilmektedir. Bu nedenle vücut suyunun yetişkinler için %20, çocuklar için %5-10 dolayında azalması ölümcül sonuçlara neden olmaktadır. Su, canlıların hayatını devam ettirebilmesi için vazgeçilmez ihtiyaçlardan biridir. Temel besin maddesidir. Doğru. Vücudun enerji ihtiyacını karşılamasında rol oynar. Doğru. Derideki su miktarını azaltarak kuruma ve çatlaklara neden olabilir. Hayır, bu cümle bizim için yanlış. Başlıca önlemlerinden değildir. Yeşil bitkilerin fotosentez yapmasına rol oynar. Doğru. Vücuttaki toksin maddelerin atılmasına ve taşınmasına yardımcı olur. Bu cümleyi de alırız. Cevabımız C şıkkı olur. Su tasarrufuna yönelik başlıca çözüm önerilerinden hangisi yanlış verilmiştir? Dünyadaki tatlı su kaynakları sınırlıdır ve bu kaynaklar yeryüzündeki dengeli bir dağılım göstermemektedir. Suyun bu dengesiz dağılımı dünyanın bazı bölgelerinde tatlı su kaynaklarına ulaşım imkanlarını kısıtlamasına ve bu su sıkıntısının yaşanmasına neden olmaktadır. Dünya nüfusunun artmasına bağlı olarak içilebilir ve kullanılabilir tatlı suyun miktarı da her geçen gün azalmaktadır. Bu nedenle yeryüzünde zaten az olan tatlı su kaynaklarını tasarruflu kullanmak gerekmektedir. A. Suyu akıtan bozuk muslukların tamiri tasarrufu sağlar. Çamaşır ve bulaşık makineleri tam dolmadan kullanmak tasarrufu sağlar. Tatlı su kaynaklarının atıklarla kirlenmesinin önlenmesi tasarrufu sağlar. Tarım arazilerinin sulanmasında kuyu suyu kullanımı tasarrufu daha da artırmaktadır. Buna biz vahşi sulama sistemi deriz. Yağmurun bol yağdığı dönemlerde ve bölgelerde yağmur suyu birikimini kullanmak tasarrufu artırmaktadır. Cevabımız D şıkkı olur. Yeryüzündeki sulara ait bazı dağılımlar grafikle belirtilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur?
Yeryüzündeki tuzlu ve tatlı su kaynaklarına baktığımızda tatlı su kaynağı çok az ve tatlı suların da büyük bir kısmı buzullarda bulunmaktadır. Yeryüzündeki suların büyük bir kısmı doğrudan içme suyu olarak kullanılamaz çünkü tuzlu su kaynağıdır. Bu yüzden bir doğru. Tatlı suların büyük bir kısmı buzullar halinde bulunur. %68'lik kısmı, bu da doğru. Yeryüzündeki tatlı suların bir kısmı göllerden oluşur. %1'lik kısma karşılık gelmektedir. Bu da doğru. Cevabımız 1, 2, 3 E şıkkı olur. Litresinde 380 mg kalsiyum karbonat bulunan bir su örneği için yargılarından hangileri doğrudur? Dünya Sağlık Örgütü tarafından sular içerdikleri miligram kalsiyum karbonat miktarına bakımından sertliklerine göre şöyle sınıflandırılır. Yumuşak sular 0,75, orta sertlik sular 75-100, sert sular 150-300, çok sert sular 300. Bizim değerimiz 380 olduğu için çok sert su olarak nitelendirilebilir. Su lezzetli değildir ve ağızda acımsı bir tat bırakmaktadır çünkü çok sert su sınıfına girer. Kiri temizleme gücü azaldığı için daha çok sabun kullanımı gerçekleşir. Çünkü sabun önce suyu yumuşatır, sonra temizleme özelliği gerçekleşmektedir. Cevabımız E şıkkı olur.